Bismillahirrahmanirrahim. Böyle sık sık değil ama özel muhabbetlerde gündeme gelen bir soru var. O soru da şu, evet namaz kılıyorum, evet oruç tutuyorum, evet tesettüre giriyorum bayanlar için. Ama yani tesettüre girmek çok da hoşuma gitmiyor. Ben nasaba namazına kalkıyorum ama yani uf puf ederek kalkıyorum. Acaba bu benim mümin olmadığımı ya da imanımın kaybolmak üzere olduğunu mu gösteriyor? Net bir cevap veriyorum buna. Çok net ama böyle hiç tartışmaya mecali yok. Ashab-ı kiramın bile Allah onlardan razı olsun onca büyük, onca heybetli imanlarına rağmen bazı işleri istemeyerek, zorlanarak ibadet olduğu halde, Allah'ın emri olduğu halde böyle kerhen yaptıklarını Kur'an-ı Kerim'den bile öğreniyoruz. Mesela Bedir'e giderken bunu istemiyordunuz. Sizin arzu ettiğiniz şey bu değildi Allah buyuruyor. Yani demek ki böyle bir duygu onlarda da var ama bir farkla. Bunu Allah niye emretti diye haşa istememek imandan çıkmaktır. Allah'ın işine karışmak, itiraz etmek olduğu için. Ama sabah uykusundan kalkmak zordur. İnsan uykudan kalkmaktan hoşlanmaz. Yani tabii bir zorluk vardır. Yaz günü uzun oruç tutmak zordur. Herkesin rahat giyindiği bir zamanda tam tesettürlü olmak böyle bir miktar zordur. Bu zorluk insanda var. Yani 17 saat mesela yaz günü oruç tutmak kolaydır denemez ki bu zordur elbette. Ve bu zor geliyor deyip inkar etmiyor. Zor geliyor deyip Herhangi bir şekilde bunu yapmayayım diye savsaklamıyor, zor da olsa yapacağım ben diyorsa ortada bir sorun yok. Bu iman sorunu değildir. Elbette bütün ibadetleri Allah'ın emirlerini yaparken, yasaklarından kaçınırken tam içtenlikle yapabilsek arzumuz bu olur ama o kadar da kolay olmadığını bilmemiz lazım. Bir insan itiraz ettiği için Allah'ın hükmüne bu yerinde değil manasında itiraz ettiği için ama bunu da e, dillendiremediği için e, içinde bir nefret varsa yaparken soğukluk başka bir de nefret varsa bu ya kafirliktir ya munafıklıktır. Bunda bir sorun yok. Muhammed suresinin 9. ayetinde Allah bunu çok açıkça bize buyuruyor. Yani Allah'ın indirdiğini onlar nefretle karşılarlar diyor. Ama bahsettiğimiz şey Müminin böyle bir sıkıntı yaşamasıdır sözünü ettiğimiz. Mümin insan haşa Allah'ın kaderine, yazdığına, hükmüne bir itiraz yok. İbadetin kendisi zor. Kış günü e, eksi noktaya gelmiş su ile abdest almak herhalde zevkli bir konu değil. Ama öyle de olsa üşüsem de zor da olsa ben bu abdesti alacağım dedin mi mesele imanını kurtarma ve sevap kazanma meselesine dönmüş olur. Rabbim hepimize kolay etsin, imanı, ameli, ibadeti bize sevdirsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.